Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 10 Ağustos Cumartesi günü 2024 tahminleriyle karşınızdayız. Sevgili dostlar, biliyorsunuz bülten tam oturmadı. Bazı ligler başlamadı. Mesela bizim ligimiz yeni başlıyor, daha ilk maçlar. Premier Lig yok, Bundesliga yok, Serie A yok, Fransa yok, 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 yok. O yüzden temkinli bir şekilde ilerleyeceğiz. Sadece 5 tane karşılaşma aldım. İnandığım, güvendiğim karşılaşmalar bunlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Değerlendirmeleri bu yönde yapacağım. İdealleri var. Bazılarının yüksek oranlı sürpriz tercihleri var. Aklınıza yatanı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ufak almanızda fayda var. En azından bu ilk iki haftayı çok fazla açılmadan, yüksek bütçeler, meblağlar harcamadan geçmeniz sizin için iyi olacaktır değerli dostlar. Böyle söyleyeyim. Şimdi normal her videonun başında yapmış olduğumuz işte bugün böyle yaptık, dün böyle yaptık, VIP gruplarımızda, WhatsApp gruplarımızda diye bir açılışla girmem gerekirdi. Ama Cuma akşam üzeri henüz oynanan bir karşılaşmamız yok. O yüzden herhangi bir kuponumuz falan da böyle tutmuş olmadığı için, yani yalan yanlış yere daha maçlar oynamadan böyle bir şey paylaşmıyorum. O yüzden bu kısmı geçeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Videolarımıza beğeni atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Düzenli videolarımız her gün gelecek. Bildirimleri açarsanız yapmış olduğumuz her türlü paylaşımdan, gerek iddaa programı, gerek spor toto, işte yapay zeka analizleri, hepsinden anında haberdar olabilirsiniz sevgili dostlar. Beğeni ve yorum desteği istiyoruz sadece sizden. Bunları yerine getirirseniz çok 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 teşekkür ederiz. Mesela arkadaşlar bugün WhatsApp gruplarımızda herhangi hiçbir şey olmadı. Yani canlı olarak. Mesela bir tane maç izliyordum. Gittim açık Telegram kanalına verdim o canlıyı. Kazandı. Telegram kanalımıza katılın arkadaşlar. Orada bu sezon kuponlar da olacak, sistem kuponları olacak, skor denemeleri olacak, canlılar orada olacak. Orada sizden tek isteğimiz şöyle olacak. Videoya beğeni desteği gösterin arkadaşlar. Zaten mesela dünkü video ilk olmasına rağmen, az izleyen olmasına rağmen beğeni beklediğimden bir tık yüksek geldi. Mesela izlediğim maçları şu an Telegram grubumuza atacağım ücretsiz, herkes değerlendirecek. O yüzden gelin arkadaşlar, orayı da ihmal etmeyin derim ben. Onun dışında son olarak gruplarımız için 542 839 67 56 numaralı WhatsApp hattımıza yazarsanız her türlü konuda sizi bilgilendireceğiz. Aklınıza yatıyorsa, size uygun geliyorsa gelip gruplarımızda bulunabilirsiniz. Bizimle birlikte şansımıza ortak olabilirsiniz sevgili dostlar. İki grubumuz var biliyorsunuz, kısaca hatırlatayım.
Kupon ve canlı odası. Burada tamamıyla %100 yasal ilerliyoruz. Yani yasal sitelerdeki yasal maçlar yasal oranlara göre. Burada ideal, sürpriz, sistem, korner kuponlarımız oluyor. Basketbol müsaitse basketbol kuponlarımız oluyor. Ve gün boyu canlılarımız oluyor arkadaşlar. Bir diğer grubumuzda yurt dışı pro grubu. Burada sadece yurt dışı çalışıyoruz ve yüksek oranla oynuyoruz. Mesela bir maç, iki maç buluyoruz. 3000 basıyoruz, 2000 basıyoruz. Bülten kötüyse 1000 basıyoruz. 5000 bastığımız oldu. Burada geçen sezonda mükemmel bir kazanç elde ettik arkadaşlar. Ama sadece yurt dışında oynayanlar. Yani yasal sitelerde oynanmıyor, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi gruplara gelmek istiyorsanız 542 839 67 56 numaralı numaraya WhatsApp üzerinden mesaj atabilirsiniz. Video yüklendiği zaman göreceksiniz altında bütün linklerimiz var. Telegram, Instagram, işte WhatsApp, hepsinden bize ulaşabiliyorsunuz. Daha fazla uzatmadan ilk mücadelemizle başlayalım. Saat 5'te Manchester City Manchester United karşılaşması var değerli dostlar. Biliyorsunuz bir Manchester derbisi bu. Her ne kadar lig olmasa da kupa mücadelesi, bir final. Kazanan takımın kupa alacağını varsayarsak ve takımların karakterinin de İngiliz olduğunu düşünürsek gene iyi bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ben. Şimdi Manchester City tarafı için çok fazla anlatacak bir şeyim yok. Neden? Zaten %90 kadrolarını korumuş durumdalar. Guardiola başında, belli bir oyun sistemleri var. Bu sistemin dışında çıkmıyorlar zaten arkadaşlar. O yüzden Manchester City ciddi anlamda yine maçı isteyecektir. United tarafına bakacak olursak her ne kadar Ten Hag yönetiminde kötü bir sezon geçirmiş olsa da ligde özellikle kupalarda göstermiş olduğu ve kupaları mental açıdan ne kadar ciddiye aldığını görüyoruz arkadaşlar. Burada da genel anlamda ligde de zaten daha böyle kafaya takımlara, mesela Liverpool, işte Manchester City, Arsenal gibi takımlara Manchester United'ın daha dirençli, daha motive bir şekilde oynadığını biliyoruz. O yüzden bu karşılaşmada ne olur arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim, ben Manchester City tarafından bir galibiyet bekliyorum. 2-0 ya da 2-1 bandında. Öyle çok fazla 3'ten fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. İdeal tercihimden, en ideal tercihimden ev sahibi 1.5 üstünü değerlendireceğim burada. 1.40 oranı var. Çok güzel bir oran. Onun dışında 2-3 gol bandı yine yüksek orandan değerlendirilebilir. 2.14 oranı var bunun da. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi 2-1 ya da 2-0 City tarafına bir galibiyet bekliyorum bu karşılaşmada. 19.15'te Westerlo Belçika Ligi'ne uzanacağız tabii. Westerlo Saint Gilloise mücadelesi var. Öncelikle şunu belirterek başlamak istiyorum değerli dostlar. Ev sahibi ekip bu sezonu çok iyi başladı gerçekten. Oynamış olduğu iki karşılaşma var ve 2'de 2 şekilde ilerledi. Özellikle takip ettim bu maçları arkadaşlar.
Üretkenlik konusunda, yani skor üretme konusunda hiçbir sorun yaşamadığını söyleyebilirim Westerlo tarafının ki bunu da zaten sadece istatistiklere bakarak görebilirsiniz. İki maçta atmış olduğu 7 gol var. Ciddi anlamda muazzam bir iyi bir hücum performansı izledik. Deplasmana bakacak olursak Saint Julius'e bir beraberliği var, bir galibiyeti var. Şimdi ilk maçta ligin yeni ekibine karşı golsüz berabere kalmıştı, hatırlayacaksınız. Hemen arkasında 3 gol almış olduğu bir galibiyet var. Ya zaten diyoruz ya, genel anlamda liglerde ilk iki hafta sürpriz sonuçlara çok gebe değerli dostlar. Şimdi şöyle bir bakacak olursak evinde iyi oynayan ve sezona çok iyi başlayan bir Westerlo ki hücum anlamında çok etkililer az önce söylediğim gibi. Karşısında da hafta içi 3-1, yani Avrupa mücadelesinde hafta içi 3-1 mağlup oldu Slavia Praha Saint Julius'e. Bunun rövanşına çıkacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim Saint Julius'a. Burada anlaşalım. Yani deplasmanın Avrupa mücadelesi olacak. Yani bu karşılaşmaya biraz konsantre olmakta zorluk çekebilirler diye düşünüyorum ben. Yani bana göre alınması gereken en muhtemel bahis burada iki tarafında bulacağı goller olacak arkadaşlar. Ben burada direkt karşılıklı gol var bahsini değerlendireceğim. Oranı da çok güzel. 1.48 oranı var. Aklınıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Üçüncü mücadelemiz Nijmegen Twente mücadelesi. Şimdi Hollanda Ligi biliyorsunuz ilk karşılaşmalar oynanacak. Özellikle iki takım da geçen sezon gösterdiği performanslara şöyle bakarsak çok da fena değillerdi. Twente Ligi 3. bitirip Şampiyonlar Ligi elemelerine hak kazandı, hatırlayacaksınız. Yani lig yeni başlayacağı için şöyle takımların bir hazırlık maçlarını inceleme fırsatım oldu. Hücumları gerçekten iyi ama savunma zaaflarının da olduğunu görüyoruz iki takımın. Hatta Twente için şunu söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi mücadelesi vardı Salzburg'la hafta içi. Burada da bunun yaşadığı sıkıntıyı gördük savunma kısmından arkadaşlar. Tabii şimdi bu 2-1 mağlubiyetin rövanşı da olacak. Bunu da söyleyelim. Özellikle Şampiyonlar Ligi olmasından dolayı Twente'nin tamamıyla ben bu maçtan ziyade o maçı düşüneceğini düşünüyorum. Hani derler ya ilk maçın işte ilk oyunun günahı olmaz gibilerinde. Tamamıyla öyle bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ben. Her ne kadar karşılaşma Twente tarafına gitse de ben öyle olmayacağını düşünüyorum. Taraf olarak burada riskli görsem de ev sahibinin yanındayım arkadaşlar ben. En azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. İdealden ne alacağım? Ben karşılıklı gol varı alıp çekileceğim arkadaşlar. İki takım da burada gol atar düşüncesindeyim. 1.51. Aklımdaki skor 1-1. O yüzden yüksek oranlı sistem kuponları içinde maç sonu 0'ı değerlendireceğim ben. 3.38 oranı var. Almak isteyen bu şekilde alabilir arkadaşlar. Dördüncü mücadelemiz 9.30'da Hamburg Hertha Berlin Bundesliga 2 mücadelesi. Şimdi Hamburg için şöyle söyleyeceğim. Sezona iyi başladı.
Şimdi ilk maç oynanmasına rağmen deplasmanda Köln'ü 2-1 geçmeyi başardı. Ya aslında baktığımız zaman oyun olarak çok da tatmin etmeyen bir Hamburg olsa da erken bulduğu golle öne geçerek daha sonrasında farkı 2'ye çıkartıp skoru koymayı başardı. Yani buradan 3 puan almasını başardı bu deplasmanda. Özellikle Hamburg aslında iç sahalarda çok etkili. Yani bu yıllardır böyle. Hatta şöyle bir parantez içinde söyleyeyim, yine söylüyorum özellikle parantez içinde. Hamburg zaten sezona hep iyi başlıyor yani çok iyi başlıyor evinde dışarıda işte lider oluyor, ikinci oluyor, git gel 1-2 1-2 falan. Ne hikmetse sonlara doğru bu takım son 4-5 maçını kaybediyor. Bir şekilde yine Bundesliga 2'de kalmaya devam ediyor. Yani çok fazla söyleyecek bir şey yok. Niye böyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi deplasmana bakacak olursak Hertha Berlin'e, Paderborn'la oynadılar. Kaybettiler evinde oynamış olduğu karşılaşmayı. Skordan bağımsız konuşmak gerekirse oyununu beğenmedim aslında ben. Zaten hazırlık maçlarında da çok iyi olduklarını söyleyemeyeceğim. Ben Hamburg'un yine her sezon olduğu gibi bu mücadeleye de hızlı bir giriş yapmasını bekliyorum. Özellikle ilk 45 dakikada. İlk yarıdan Hamburg'un etkili bir iç saha oyunu sergileyeceğini düşündüğümden dolayı burada iki tercihim var arkadaşlar. Maç genelinde Hamburg'dan 2 gol bekliyorum ben burada. Yani ev sahibi 1.5 üst 1.44. Bir tık daha risklisi ilk yarıdan Hamburg'un hızlı oyunuyla birlikte öne geçmesi. Yani bir gol bulması. Bu da 1.50. Yani dediğim gibi hangisini istiyorsanız ev sahibi maç genelinde 1.5 üst ya da ilk yarı ev sahibi gol atar. Bunun da oranı 1.50 değerlendirmek size kalmış arkadaşlar. Geldik son mücadelemize. Fenerbahçe Adana Demirspor mücadelesi. Şimdi Fenerbahçe sezonu taraftar önünde açacak arkadaşlar. Kadıköy'de açacak. Özellikle Şampiyonlar Ligi elemelerinde Lugano ile oynanan karşılaşmada bize keyifli mücadele izletti Fenerbahçe. Bol gollü mücadele izletti. Yine Lille karşısında da 1-1'e getirdikten sonra acaba buradan puanla mı ayrılıyor temsilcimiz derken son dakikalarda yediği golle 2-1 mağlup oldu. Öncelikle şunu belirteceğim arkadaşlar. Geçen sezon Fenerbahçe'nin mevcut kadrosundan ciddi anlamda giden olmayıp önemli takviyeler oldu. Öyle söyleyeyim. Bol rotasyonlu bir kadro oluştu Fenerbahçe'nin de ki burada da Avrupa mesela Lille'i elediğini sayarsak Avrupa Kupası maçlarında olduğunu, Türkiye Kupası olduğunu düşünürsek Fenerbahçe için çok avantajlı bir kadro olacak arkadaşlar. Mourinho ile hücumda ciddi anlamda etkili bir görüntü çizen Fenerbahçe her ne kadar Dzeko'nun abuk subuk kaçırmış olduğu pozisyonlar da olsa bu sezon en yumuşak karnlı savunması gibi gözüküyor arkadaşlar. Büyük ihtimal Fred olmayacak, onu da belirteyim. Ama Fred'in yerini doldurabilecek oyuncular var. %100 doldurmasa da en azından bu karşılaşma için doldurabilecek oyuncular var Fenerbahçe'de. Adana tarafına bakacak olursak geçen sezon onlar için kötü geçti. Bu sene de öyle olacak gibi duruyor. Henüz transfer tahtası onlar için açılmadı arkadaşlar. Mevcut kadrolarını da ekleme yapamadıkları gibi ciddi anlamda önemli oyuncularını da kaybettiler. Oyuncular ayrıldı. Burada Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu'nda taraftarı önünde çok fazla direnebileceklerini düşünmüyorum. Net bir şekilde Fenerbahçe galibiyeti izleriz. Yurt dışı oynayanlar alabilir arkadaşlar. Net bir şekilde Fenerbahçe galibiyeti. Dediğim gibi taraftarı önünde gollü bir galibiyet gelir diye düşünüyorum. Ne yapabiliriz? Çok da fazla alternatifimiz yok aslında yani öyle oran açısından. İlk yarı bir seçeneğine gidebiliriz. Oran yükseltmek isterseniz ev sahibi her iki yarıyı kazanır tercihine gidebilirsiniz. Ev sahibi 2.5 üst tercihine gidebilirsiniz. Benim analizim doğrultusunda bunları değerlendirebilirsiniz. Çünkü ben 3-1, 4-1 bandında bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Artı şunu da eklemek istiyorum. Fenerbahçe ciddi anlamda savunmada sıkıntı yaşadığından dolayı Adana Demirspor'un bir tane gol bulabilme ihtimalinde değerlendiriyorum. Mesela şöyle karşılıklı gol var ve maç sonu 1 deyip sisteme atabilirsiniz sevgili dostlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet değerli dostlar. 5 tane maçı cumartesi günü bu şekilde değerlendirdik. Kısaca WhatsApp gruplarımızdan bahsettik. Videolarımızı beğenip yorum desteğinde bulunduk. Şimdiden yapmış olduğunuz beğeniler, yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için ayrıca minnettarım efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar.